Arkadaşlar hepinize hayırlı günler. Nasılsınız, iyi misiniz? Elmas'ın günlüğüne hoş geldiniz. Ben il dışındayım. Yozgat'tan çıktık biz. Muğla'daydık. Muğla'dan Fethiye'ye geçiyoruz şu anda. Levhayı da görüyorsunuz ama okuyamayabilirsiniz. Sizlerle şimdi Fethiye yolculuğuna çıkacağız. Birkaç gün böyle videolarımı arka arkaya Fethiye'den izleyeceksiniz inşallah, Allah nasip ederse. Şu an yoldayız. Size yoldan çekimler yapacağım. Fethiye'ye doğru yolculuğumuzda size yolda şu anda sizlere çekimlerinden devam yolculuk yapacağız. Güzel gördüğüm yerlerde sizlere görseller her yeri paylaşmaya çalışacağım. Ben hayran hayran bakıyorum yeşil alanlara. Yozgat'ta ben yeşilliği çok az gördüğüm için.
Onun Hatça'ya, Marmaris'ten Datça'ya, ben vurgunum Hatça'ya.
Oğlumdan müzik dinliyorsunuz yol boyu.
Evet. Yusuf Ballı Ses.
<laughs> Doğayla iç içe yaşıyorlar. O kadar güzel ki her yer. Gözümü alamıyorum bu güzel doğadan, yeşilliklerden. Yangın.
Şuradan da Yuvarlak Çay'a gidiliyor. Yuvarlak Çay o e, bir akarçay, çayın içerisinde falan girmiştik. Orada bir tesis falan vardı.
He, evet.
Video falan atmıştım ya. O aynı Alanya'da gittiğimiz gibi.
He he, aynen.
Oba çay vardı ya. Onun gibi biz burada işte Yuvarlak Çay'a gitmiştik. Şu Yuvarlak Çay şuradan dağların içinden su geliyor, çay geliyor.
Dizilerin falan çekildiği yerler mi buralar?
Onun içerisinde tesisler kurmuşlar.
He, suya giriyorsunuz.
Muhteşem doğa harikası. Buz gibi suyu. Yüzülüyor da.
Diziler falan çekiliyor ya diyorum, bu taraflarda çekti.
Burada her yer dizi çe- her yerde dizi çekiyorlar anne burada. Ünlüler falan da hep burada yaşamaya başladılar. Hepsi burada yaşıyor.
Böyle yerde yaşanmaz.
Hepsi Muğla'da zaten ünlülerin. Kimi Bodrum'da, kimi Datça'da.
Böyle yerde yaş yaşanmaz mı oğlum böyle yerde? Böyle doğayla gideceğiz sizlerle. Fethiye'ye kadar gideriz. Fethiye'den sonra Kelebekler Vadisi'ne hep beraber. Size nereye göstereceğimi şaşırıyorum arkadaşlar. Her yer o kadar güzel.
Evet. Burası neresiydi oğlum?
Burası Ortaca. Ortaca, Dalyan. Şu sağ taraftan Dalyan'a gidiyor. Dalyan, İztuzu plajı.
Evet arkadaşlar, bir çevre yolundan geçiyoruz ama burası Dalaman. Şehir içeride kaldı. Tam şansımıza güneş karşıdan vuruyor. Göcek'ten geçiyoruz. Anlat oğlum.
Şu anda Göcek burası. Fethiye'nin kasabası. Ama bayağı büyük. Burası lüks. Zenginlerin yaşadığı bir kasaba. Burada Göcek'in marinası var. Göcek Marina'da insanlar yatlarını, teknelerini, bak hep tekne dükkanları buralar.
Evet, tekneler. Oo.
Yatlarını, teknelerini falan hep buraya park ederler. Buraya demir atıyorlar. Burada yaşam, hayat biraz pahalı. Ama cennetten bir köşe yani. Cennet burası tabii ki. İşte cennette yaşamanın da bir bedeli oluyor. Bedavaya cennet yok.
Zamanımız olsaydı gezerdik.
Aha. Abdullah'a benzettim olanı. Abdullah ne gezecek buraları? Şimdi sağ tarafta deniz görünür.
Gelebilir iş için oğlum belki de. Evet, buralar hep villa dolu.
Tepede. Buralar hep villa zaten. O villaların oraları güç yetmiyor.
Buralar da villa. Evet.
Hep villa. Bir tane de yeni yapıyorlar.
Her yer villa dolu oğlum, şuna bak.
Şimdi şuradan bir kısım deniz görünüyor. Sonra tekrar kaybolacak. Şuradan
Tamam, şöyle ben hazırlayayım kameramı o zaman, kamerayı. Cennetten bir köşe deyin dedikleri yer burası. Tam göremedik denizi ama zaten göreceğiz ileride.
Buradan ağaçlardan, ormanlardan çok görünmüyor da.
Hmm.
Şimdi ben seni çok güzel bir yerde durduracağım.
Tamam oğlum.
Bir mola vereceğim sana muhteşem bir manzarada.
Bisiklet turları.
Vermişsin trene halini unut. Kiralama yapıyorlar.
Durduk yol kenarında. Günlüklü koyunu gösteriyorum size arkadaşlar. Böyle oturup burada saatlerce kalabilirsiniz. Allah'ımın nasıl lütufları var görüyorsunuz. Tam güneş vuruyor. İnşallah beğeneceğiniz bir video oluyordur burası. Fethiye'ye iniyoruz. İnişe geçtik artık.
Kaçta para vereceğim fazladan?
Fethiye'ye girdik.
yüz lira mı fazla vereceğim?
Fazlaya mı? Yok baba, bir dört yüz beş yüz vereceğim.
Fazladan mı?
Ha. dört yüz lira vereyim.
Fethiye merkezdeyiz şu anda.
Kapı diyor. Şunda yok değil mi? Alçı boya, hırdavat, boya yok ama. İnsan.
Boya bakıyoruz da villanın. Polisan boya arıyoruz. Filli boya, polisan demişim.
Filli.
<laughs> Filli boya arıyoruz.
Seramik dünyası.
Çok seviyorum ya Fethiye'nin bu girişini. Çok güzel burası.
Biz bildiğimiz yere gidelim ya. Bence yok, aramaya gerek yok.
Evet, aramayalım.
Bildiğimiz yere gidelim.
Bakalım nasip yol üstünde yine varsa.
En kısa yol bildiğin yol.
Yok ya.
Bu şaşmaz yani.
Değil mi?
Benim lafım mı o yani?
<laughs> Sermetciğim.
Yok baba, bunu atalar söylemiş.
Atalar mı? Atalar, ben de atayım.
Sen de atasın, doğru.
Ben de atayım. Benim söylediğimden söyle yani.
Doğru, biz, sen de bizim atamızsın.
Hı.
Ata demek büyük
Işıklarda durduk.
Büyük demek.
demek.
Büyük demek, doğru demek.
Ata demek. Ölüdeniz'e.
Ölüdeniz'e iniyoruz yavaş yavaş.
Şu an gördüğünüz karşıda Ölüdeniz. Arkadaşlar Yozgat'tan gelirken biz kışlıklarla geldik. Tahmin de ediyoruz ama sıcak olduğunu yine emin olamadık. Şu an o kadar sıcak bir hava var burada. Paraşütler iniyor. Yukarıda görebilirsiniz paraşütün indiğini. Buralar tüm butik oteller. Karşıda Ölüdeniz. Manzaraya bakın. Buradan o kadar güzel bir manzara var ki.
Kimse kalmamış.
Buralar bayağı sakin. Yazın buralarda adım atacak yer bulunmuyor. Bayağı sakin.
Tadilatlar var şimdi süslüyor.
Şimdi işte inşaat sezonu.
O
Tadilat, tamirat otellere.
Bayağı. Hiç.
Bak şu caddede adım atacak yer olmuyordu, görüyor musun?
şu caddede evet
Geldiğimiz cadde ne?
Ha,
adım atacak yer bulunmuyor yazın. Ama güzel ya. Her yerin güzelliğini görüyoruz şimdi.
kesinlikle. En güzel zamanları.
En güzel zamanı şu anda. Yazın insanlardan nerede neyin olduğunu göremiyorsun. O kadar villaya mı çıkıyoruz yoksa?
Yok anne, şimdi Ölüdeniz'de duracağım da. Maalesef.
Tamam, siz babanla denize girersiniz. Ben de bakarım size. <laughs>
Gelebilsek.
İnip şu sokaklarda kaybolmak istiyor insan. O kadar güzel sokaklar var ki. <laughs>
İsterseniz şey yapalım. Gidelim yükümüzü boşaltalım. Adam da gelsin. Kumu oraya yıktıralım, adama tarif edelim. Ondan sonra gelelim.
O da olur. Ay şu yol boyu şu
Nasıl göreceğim?
onlara.
Adam ha şimdi kumu yükledi, çıkmıştır yola.
Geldi oğlum ki ya.
O, o gelince göndereceğim dedi ya.
Başka ama ince kum gibiydi geldi bana. Çakıl gibi değil mi?
Evet.
Ki başka yere gidelim. Sen dersin bir sürü gelen var.
Manzaraya duralım. Buradan şimdi inelim arabadan. Durdurmayacağım videomu. Böyle devam etmek istiyorum. Burası seyir yerine.
Ben de gireceğim güneşte ısınacağım.
Yusuf'um, telefonumu sen tutar mısın? Ben de görünmek istiyorum arkadaşlara.
Yarın. Evet.
Evet arkadaşlar, en sonunda ben de çıktım. Çünkü yolculukta sürekli arabadan çekim yaptığım için gördüğünüz gibi Ölüdeniz'e geldik. Şu anda da denize giriyorlar. Deniz eminim çok güzeldir.
Evet. Hava da çok güzel. Deniz de çok güzeldir.
Ne kadar güzel. Yazın buralardan, insanlardan buralara gelinmiyordu, girilmiyordu. O kadar güzel ki her yer.
Hı.
İnsan kendini mutlu hissediyor. Deniz, deniz bölgesinde yaşayanlar anlar. Biz Yozgat'tan geldiğimiz için çok mutlu hissediyorum.
Evet. Kilitlemedim baba. Yok. Buradayım.
Nasıl güzel ya her yer. İlk geldiğimizde villamızın yolunu...
Ee, karşıda.
Evet. Kirme'ye geldik villamıza. Yeni villalar yapılıyor bu taraflara da.
Henüz şu an öyle ekstradan bir yeni bir şey göremedim.
İnşaat ben de ben de göremedim.
Daha yukarıda da daha yoğundur da.
Yavaş yavaş çıkıyoruz.
Vallahi inşaatta görünce içim daralıyor vallahi.
<laughs> Sen yaptın, rahatladın oğlum.
Vallahi.
Biz iyi ki burada anahtar var.
Evet, şuralar biraz faaliyete geçmiş inşaat olarak da. Oo, maşallah maşallah.
İyi ki ablada anahtar var. Biz villanın anahtarını almadan geldik.
Onlara güvenip geldik oğlum.
Plan anahtar sizde var mı?
Bizde de var, ablada da var.
E niye almıyorsunuz o zaman?
Arabada unuttuk. Öbür arabada.
Ha, ha, köyde, Boğaz'da kaldı yani.
Arabada bizim bizim arabada kaldı.
Ee, oo, villalara bakın, villalar arkadaşlar. Baya baya villalar dikilmiş.
Senin yanında bayağı villa olur işte.
Baksana baba.
Yeni inşaatlar da var.
Senin ya şunlar da açılmaya başlamış.
Bak gel.
İniyoruz, bir inelim. Şöyle.
Evden sağlam, ben kontrol ettim.
Evet. Bizim villa da biraz ileride. Şimdi o tarafa doğru çıkacağız. Bayağı dolmuş oğlum her yere villalar.
Bayağı güzel olmuş.
Var, var.
Zaten bunlar vardı da yeni başlayan yok gibi.
Bunlar
Yeni başlayan erkekler vardı geçen sene.
Bir tane kepçe görüyorum karşıda.
Onlar zaten devam ediyordu.
ha, şunlar vardı. Bunlar devam ediyordu. Bunlar devam ediyordu.
Bunlar mı? Bunlar bitti, yok. Şu bak baba, ee,
Bunlar villa mı ya? Ne ki bunlar ya? Bunlar şey, bunlar kümes. Seninkin önünde kümes kümes.
baksana küçücük evin önü görüyor musun?
Ha.
Hemen direkt havuz.
Tabii. Tamam işte bir şey yok. Ne bahçesi var ne şey.
Küçük iki artı bir ya iki.
Geldik villamıza.
Aslında şuraya da sen yazacaksın Yusuf bir tane. Villa. Villa yok diye şuraya bir tane şey yapacağım şuraya.
Değil mi? Bizim de
Levha asacağım. Küçük bir tane yaptıracağım, tamam mı?
Evet.
çatısı göründü villamızın.
Küçük bir tane aslında yaptırsak iyi olur da.
Şimdi kum gelecek ya, nasıl edecek? Arabayı buraya durduracağız biz.
Arabayı aynen baba bir eşyalarımızı indirelim.
Bir şey bir geçsin bu şey de ha.
Evet, komşu villalar.
Onu yıktıracağız buraya.
Evet. Villamıza geldik. Şu yolu yaptıracağız.
Şura kapalı herhalde şu villa.
Yok var baba orada. Kalanlar var. Onlar kışlık kiraladılar. Hakan abi kışlık kiraladı onlar.
Orada hortum mu var ne yanında?
Villamıza geldik. Arka arka geldim, indik. O yüzden çekemedim villamızı arka taraftan.
Şuradan nasıl dönemiyorlar? Şuradan. Bana bak.
Ne?
Ya. Şuradan ya dön ara yani şuradan
Dönemiyor baba.
Geldik.
şuradan dönemiyor mu? Şuradan dönüp de çıkamıyorlar.
Dönemiyor. Biz onu hesaplayamadık o zaman. Ben hesaplasam şuraya kadar attırırdım betonu. Şöyle attırırdım.
Hmm. Biz şuraya şuraya şöyle dolduracağız ya şuraya kadar. Önce burayı dolduracağız. Hı? Önce şu.
Hayır, biz burayı şurayı dolduracağız önce.
Evet arkadaşlar.
Şurayı dolduracağız.